Merhaba. Yanımda kim var?
Keşke evde olsam ben ne yaparım sence?
Evde olsam da burası dükkan değil mi de? Bir tane arkadaşlar dükkana girdik. Hatta şuna söyleyin. Bu girdirdi bizi de. Korkunç dükkan arkadaşlar ya. Korkuyor. Ah niye oluyor? Ah. Duran İsa. Ben de buradayım. Şimdi giderim. Arkadaşlar burası nasıl bir yer ya? Dur buraya gitmeden hemen duran İsa.
Dur!
<laughs> Nereye git git.
Harbiden korkuyor mu lan?
Arkadaşlar dolap da yeniymiş ha. Of. Oy oy ziyafet ziyafet.
Dolap canavarı geliyor.
Öyle ya korkutuyorsun ya.
Dur!
Dur ya.
Harbiden korkuyor mu lan?
Arkadaşlar burası nasıl bir yer? Nasıl da?
Hadi.
Ele dur korkuyorum zaten. O yağ var, altın var, altın. Ede altın var.
Ha, ben gidiyorum.
Lan gitme korkutuyor.
Dur!
İçim yanar yanar yanar.
<laughs>
Ede şurası nere lan? Oğlum buraya hiç girmedim.
Şaka mı yaptığını harbiden korkuyorum.
Korkuyorum oğlum. Arkadaşlar.
Burada hayalet mi var lan?
Ya korkutma ya. Tamam. Ne korkması ya, korkmuyorum ben.
Açma.
Allah. Burada birilerinin eşyaları var. Onu unut. Hadi de git ya. Geliyor geliyor geliyor. Hadi gel.
Hadi.
Acıktım ben ya.
He?
Ben acıktım.
Akşam yemeği yemedik mi lan da?
Yok.
Nasıl yok?
Ede biraz yatak mı?
Ne yatması?
Yatak mı?
Ne yatması oğlum?
Yatak mı?
Oturak mı? Demek istedim.
Tamam gel oturak.
Oturak. Otur.
Anne! Ay, ay, Ede kafamı vurdu. Aa kafam. Kafamı vurdu.
Ne?
Ya, kafamı vurdu.
Dalga mı geçiyorsun, ciddi misin?
Ciddiyim, kafamı vurdu. Ya. Ede gel hadi bilek güreşi yapak.
Gel lan.
İnşallah doğru çekiyordur.
Ya boşver hadi. Başlıyoruz.
Ede dur, şurada yapacağız. Şuradan yapacağız. Arkadaşlar nasıl yeniyorum iyi izleyin. Ede şuraya lan, şuraya geç biraz.
Ah, yeni oğlum. Oh.
Var bir, iki, üç.
Oğlum ben güçlendim. Oğlum biraz şöyle bak lan. 1, 2, 3. Ben güçlendim bunu. <laughs> Evet sen tabii yenersin. 15 yaşındasın.
Hadi gel ben seni idare ederim. İzar motoru lan bu. Vallahi izar motoru.
Hızar motoru oğlum, sen bizi mi kesmeye geliyorlar?
<laughs> Bu sesi nerede duysam tanırım.
Lan bizi kesmiyor.
İzar motorunun sesi bu. Yok lan.
Hızar motor.
Evin içinden geliyor bu ses vallahi. İnanmıyorsan kapat pencereyi.
Evin içinden gelmiyor.
Evin içinden geliyor bu ses.
Hızar.
Evin içinden, mutfaktan geliyor. Bana ne ki? Ben karışmam, sen konuşma.
Arkadaşlar birazdan biz geliyoruz. Burada geldik.
Oğlum dalga geçme ya. Oy. Bu da aklın telefonu herhalde. <laughs>
Arkadaşlar. Birkaç bir hızar motoru sesi gerçekten nasılmış lan, korktum.
Ya dalga mı geçiyorsun, ciddi misin?
Gerçekten korktum.
Ya bir git dalga geçme mal.
Hızar motoru sesi değil miydi o?
Evet. Ne var bunda korkacak?
Hadi bizi kesmeye gelirse? Öyle denir.
Mal. Malsın sen mal. Kime çektin lan sen?
Ne?
Korkaklıktan yani. Babana mı çektin?
Lan korkmuyorum da. Oğlum hiç aklına şey gelmiyor mu? Hızar motorcu geliyor senin şuranı kesiyor. Ay.
Şeye götürür mü lan seni?
Evet.
Mezarlığa. Bu saatte gidelim gerek mi? Ben gider gelirim. Ne var ki?
Arkadaşlar mezarlığa gidek diyor ya.
Gidek mi? Niye?
Gel lan sen de cinleve gidek gerek mi?
Nerede o?
Ta şeyde ama.
Nerede?
Beni çekiyor mu kamera?
Evet. De. Allah bula çekiyor seni.
Ne?
Alalı bulalı çekiyor. Sanki yerinde o buzağı gibi.
Hani lan?
Bak ver bana.
Ha tamam gördüm. Gidek mi ya? Hele ben çok şeyim. Hele arkadaşlar dün videoyu almayı unuttuk. Hatta kamera evde kaldı.
Kamera yok ki.
He?
Kamera yok ki.
Kamera var.
Hani nerede?
Esra yukarıda. Esra gide şarj oluyor. Biz bir tane kamera aldık.
Niye verdiyse bunu anlamadım.
Şarjı da oluyor yukarıda.
Yok. Burada doldu.
He?
Burada.
Yukarıda işte. Onu da çekmeyek dedik. Yukarıda şu anda. Arkadaşlar günü göstereceğiz. Ne anlatayım mı sana? <clears throat> Dün ekmek almaya gittik.
Ne?
Esra'yla.
E.
Bir de parkın oradayız. İçkiciler var ya. Adam enfes içiyor. İçki.
Adam üstünü çıkarttı. İlk kocunu çıkarttı. Sonra geri geldi. Adam soyundu. Don, mon, heyler soyundu. Bir altında don var.
<laughs>
Bak arkadaşlar, dün oldu bu olay. Ya, yanında da kadın var. Sonra Esra dedi ki bunlar kadınla sarılıyor dedi.
Ya oğlum sarhoştur ya. Sarhoşluktan yapıyor.
Evet gerçekten. Oğlum biz bir kaçtık.
Tamam.
Bir kaçtık. Adam...
Yarısı sen uydurman derse siksin.
Var mısın lan, Esra çağırak mı?
Neyine lan?
He?
Neyine gidiyorum iddiaya?
Ne? Kolasına.
O da ucuz değil.
Baklava?
Dubai çikolatası. Ama orijinal.
Orijinal <laughs> ya. Orijinalini veremem. Gel lan Esra çağırak. Gel onların evine gidelim de.
Yok. Sen yapıklı var. Ne demek şimdi onunla uğraşamam. Dur ya.
Yapıklı yok ki.
Ne?
Büyük babam yok.
Ben yapıklı yapıklı.
Yapıklı ki.
Saçı uzun işte oğlum.
O gitti ki.
Nasıl gitti?
La yok ki evde o.
Burada kırmızı arabanın ne işi var o zaman?
Kırmızı araba yok ki burada.
Kırmızı araba buradaydı lan.
Ne zaman?
Öyle.
Öğlen buradaydı. Gittiler onlar.
Ne zaman?
Kafasız. Onlar gitti siz gelmeden önce.
Oh desene gayrı. Vır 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 vır.
Biraz da senin.
Bronşitsin bilmem ne, maske tak bilmem ne. Abi kafayı yiyordum lan ben onlarda.
Evet gel lan. Gezek dışarıya gider, gel gidelim dışarıya. Korkuyorum ama neyse.
Gidek.
Gidek lan. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Esra var. Duran İsa.
Dinan İsa.
Burada bir de ben varım. Ben yakışıklıyım tabii ki.
Arkadaşlar bugün neredeyiz?
Ve lollipop kafalı.
Arkadaşlar. Ya ben niye lollipop kafalıyım?
Lollipopsun. Sana bundan sonra lollipop diyeceğim.
Lollipop adı.
Lollipop.
Arkadaşlar bu arada bugün şeye gidiyoruz.
Şey diyor ya kardeşlerim de Berke, Kadir.
Oğlum korktum lan, durun.
Orada. Oğlum bir havaya baksana.
<laughs>
Bu.
Tamam güzelsin, bana özelsin, biraz çıtırsın, biraz çekersin.
Ben buradan parka gidiyorum.
Ne?
Sana bir şey diyeceğim.
Parka.
Yarın parka gidelim mi? Arkadaşlar gece şimdi ne oldu ben onu anlatmayayım.
He, şimdi gidelim. Gitmeyeceğim.
Camız Ali'yi kızdırak mı lan siz yine?
Tövbe bismillah.
Ne oldu kız?
Bismillah.
Camız Ali'den korkuyor musun?
Köpek yedi ha.
Köpek.
Evet var ya o Camız Ali kadar dünyada kötü bir insan olamaz.
Arkadaşlar niye?
Arkadaşlar şu anda korkanlar.
Tabii benim o Camız Ali'yi kızdırmada biraz da benim payım var.
Niye burada ışıkları yakıp gitmişler?
Camız Ali'yi tanıyor musun sen Esra?
Daha ses açık ki.
He?
Onu sikeyim.
Hayır yok.
Esra.
He.
Sen Camız Ali'yi tanıyor musun?
Arkadaşlar köpek.
Evet şuradaki adam.
Hayır. Sağlık ocağının orada tamam.
Ben nereden bileyim onu? Ha senin şu köpek çaldığın adam mı?
He?
Onu ben de biliyorum.
Onu var ya ikinci kez gittim, bir kere daha çaldım.
Şimdi çaldı.
Çalak mı?
Evet gel çalak hadi.
Hadi.
Gerçekten bayağı güzel.
Yok ya.
Arkadaşlar burası seçin ora.
Arkadaşlar.
Ama var ya.
Arkadaşlar gidiyor.
Bak. Bak.
Biraz çıkırsın, biraz çıkırsın. Bayağı güzel.
Bak.
Mal Esra, mal.
<laughs>
Oğlum niye kimse demiyor cebin orada diye.
Arkadaşlar şuradaki yoldan gidelim mi? Gelin lan.
Masum.
Ben varım. Ben varım.
Sizi pazarın oraya götüreyim mi?
Gel lan.
Gel bak.
Gel lan şuradan gidelim mi pazara?
Gidelim.
Gel.
Bana vız gelir kardeş. Ben korkmam ki.
Ha gelin buradan gidelim ya. Esra gidiyor. Sanki git başına gidebilecek. Bak gelecek.
Bari Allah varsın da varsın.
<laughs>
<laughs> Ne dedim ben sana?
Korktu. <laughs>
Yok oğlum şurada köpek çıktı.
Yalancı.
Köpek var.
Ben buradan karanlıkta giderim ama.
Hele köpek var ama.
Köpek var.
Biraz güzelsin, bayağı şekersin.
Biri.
Şuradan dönek mi?
Biz nereye gidiyoruz?
Hı?
Biz nereye gidiyoruz?
Dönek mi şuradan?
Oğlum parka gidelim mi bir kere?
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Şuradan dönek geri gidelim. Gel.
Nereye?
Gel.
Eve mi?
Ha?
Ede bak burada hırkız var ha.
Lan oğlum ne var ki elimizde, neyi çalacak?
Oğlum benim elimde fıstık var.
Ede hırkız dediğinde sarhoşlar geziyor. Geçen Furkan'la biri çevirdi. Bir benim yanıma geliyor, bir Furkan'ın yanına gidiyor.
Tokadı koyu yediyiz de bayıltı yediyiz ya.
<laughs> Oğlum ben onun şeyini çekerim valla.
Ede ben korkuyorum.
Pipisini mi?
He orasını diyor da.
Bir koydum mu zaten adam. <laughs>
Esra. Ben burada biriktirmeyi bıraktım.
Niye?
Niye?
Yalancı.
Vallahi bıraktım.
Yok.
Niye?
Kesin bırakmadı arkadaşlar. Yalan söylüyor.
Hayır vallahi bıraktım. Gerçekten bıraktım. Yalan söylüyorsam.
Yalan söyleme.
Lan vallahi diyorum, yemin ediyorum.
Sana bir şey diyeceğim, burada ne var? Işık, ışık yanıyor.
Oğlum herkesin evinde ışık yanmaması, yanmaz.
Hayır hayır orada değil, şu ahşap evde.
Yanabilir.
Ne yok?
Orada da oturan olabilir.
Ne? Ede ta şurada adam var lan.
Evet.
Ta görmüyor musun? Işık tuttum bak. Lan ışık tuttum yere tata.
Ya of. Madem korkucuydunuz niye çıktın dışarı?
Ede korkan yok ki.
Sana bir şey diyeceğim, bu topal topal yürüyor.
Evet fabrikacı ama.
Kim? Halı sahanın oraya gidelim gerek.
Siktir lan.
Niye lan?
Şuradan eve gidelim.
He, sizi gidi ötlekler.
Biz ötlek değil.
Örtlek diyorsa örtlek.
Ötleksiniz tabi.
Gidek mi?
Hayır Esra. Sonra anneannem de bizi dövsün değil mi?
Mezarlığın oraya gideceksin ama
Mezarlığın oraya da gitmeyeceğim ki, ben seni kandırıyorum.
ben giderim bu saatte ne var?
Ben gitmem.
Niye?
Ben niye gideyim?
Korkuyor musun?
Vallahi ben orada korkarım.
Emrah dayısı kılıklı ne olacak? Emrah dayın var ya. Günlük hani köyde kalıyor ya. İşe gidip gelirken mezarlığın yok.
Esra ne yapıyorsun?
İşe gidip gelirken mezarlığın yolunu kullanmazmış.
Niye?
Korkuyor.
Korkuyorum.
Öyle gerçekten bak. Gece hiç gidemez diyor anam orada. Gece geliyor ya eve.
Hı. Burada yanımda Esra.
Altına işemiş bir kere korkusunda. <laughs>
Eda ama korkunç yerde değil amına koyayım.
Ne var lan?
Mezarlığın oradan gitmek kolay sanıyor bu çocuk. Arkadaşlar nasıl? Elim burada.
Oğlum ne var korkacak lan? Onlar ölü ölü. Ne yapacak? Bir daha mı dirilecek?
Seni itecek.
Ya. Yani en fazla ne yapabilir?
Sana söyleyeceğim. Hadi. Hadi bir şey oldu sana orada. Sana orada bir şey oldu.
Ne alacak?
Sen ondan sonra da senin hiç kimse yardıma gelmedi.
Öleceğim. <laughs> Bağırma bağırma. Sus lan.
Ne yapacağım?
Bir şey olmaz.
Tamam susun.
Da diyek ki, hadi diyek ki ölü ayaklarını ne yaparsınız?
Kaçarım.
Mal mısınız oğlum? Ölü ayaklanmaz ki. Oğlum en fazla ne yapar ölü ben size diyeyim mi? En fazla mezarlıkta zortlar.
Ya.
<laughs>
Tövbe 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 tövbe.
Ne var oğlum? Pamuğu götüne az tıkarsan pamuk da geri gider götünden çıkar.
Hı.
O da zortlar. Başka bir şey yapmaz.
Bu Duran İsa çok çok akıllı maşallah.
Akıllı.
Sağ salim hiç izlemedim.
Arkadaşlar nasılım? Lan!
Hırsız gibi.
Arkadaşlar beni gören ağlıyor. <laughs> Kalbimdeler kalıyor bakıra gülürse.
<laughs> Yüzünü gösteriyoruz.
Duran Hayır.
Oğlum sen mal mısın? Videoyu almamışsın ki.
Aldım bak bakayım. 6 dakika olmuş.
Sana bir şey diyeceğim, biz böyle mi devam edecek? Bitti mi?
Yo. Şimdi arkadaşlar şuradaki eve gireceğiz.
Heh. Bir hırsız olmanız eksikti.
Şimdi.
Kandırdım lan, girmiyor. Resmen hırkız mırkız olur.
Ya. Of ya ben de güzel çok.
Şuradaki eve girek mi?
Oğlum mal mısınız lan?
Ha?
Ben karışmam, ben eve gidiyorum.
Tamam hadi bak.
Biz parka gidiyoruz.
Hayır.
Hadi pinaban. Pinaban.
Oğlum orada geçen ben de duydum şey içmişler.
Evet çok içiyle.
Uyuşturucu.